Bayramdan 15 gün kadar önce ben evime geldim. Yani dükkanımız var, bizim bir tane küçük bir dükkanımız var. Eve geldiğimde eşimi yatak odasında tek başına uygunsuz bir şekilde yakaladım. Ve benim şüphelerim zaten vardı ve bu artmasına sebep oldu. Ondan sonra ben sıkı bir takibi aldım. Bayramın ikinci günü yani 7 Haziran'da eşim kahvaltı hazırlarken ben telefonunu aldım. Telefonunu aldığımda Instagram hesabından kadın ismine ait sadece eşimi takip ediyor, sadece eşim onu takip ediyor ve engelli.
Fake bir hesap.
Ben bunun engelini kaldırdığımda mesajlarını gördüm. Aşkım canımlı, akşam geliyor musun babanın evine? Çünkü bayramın ikincisi günü ben dükkan açacağım. Kendisi çocuklarla beraber babasının evine bayramlaşmaya gidecek. Bayramın ikincisinde ben bu mesajı yakaladığımda kahvaltı sofrasındayız. Dedim ki Zübeyde, bu mesaj niye böyle? Bu ne? Bu kim? Hesap sormaya kalktığımda bana şunu söyledi. Uğur, ben bir hata yaptım. Şeytana uydum. Yanlış yaptım dedi. Ben de dedim ki Zübeyde kalk. Ben elindeki o lokmayı yeme. Kalk git benim evimden dedim. Aynen sakin bir şekilde. Zübeyde gitmedi. Kolundan tuttum. Evden kovdum. Kapıyı kapattım ama gitmedi.
Yani mesajlarını görüyorsun.
Bu
Diyorsun ki yani git bu evden, gitmiyor.
git bu evden.
Sonra zorla kovuyorsun.
Gitmiyor. Zorla kovuyorum, yine gitmedi. Dışarıya bıraktım, geri geldi. Sonra geldikten sonra bizim aramızda tartışma büyüdü, kavgaya döndü. Bu kavgayı haber alan eşimin abisi İbrahim Kozan
Hı hı. Geldi.
jandarmayı arıyor. Jandarma geliyor, eşimi götürüyor, beni götürüyor. Ondan sonra eşim babasının evinde, ben jandarmadan sonra eve geliyorum.
Yani eşiniz Zübeyde Fidan'ın kaybı babasının evinden mi gerçekleşiyor?
Evet, işte onu söyleyeceğim.
Kimle kaçtı?
16 Haziran'da Muhammed Karakız diye aslında Sultan halasının torunu olan ve kendileri sonradan itiraf etti, konuşmaları ve ses kayıtları var.
Hı hı. Yani sahte kadın isimli olan o hesap Muhammed Karakız'a ait.
Aynen Muhammed Karakız'a aitmiş.
Muhammed Bey de evli sanırım çünkü eşi Gizem Hanım.
İki tane çocuğu var.
İkisi şu anda kayıplar mı?
Kayıplar. Biz bilerek kayıplar. Zübeyde'nin telefonundan beni arıyor ve bana yer yer hakaretler. Zübeyde artık benim. İstesen de alamazsın. Bu şekilde konuşuyor ve bu ses kayıtlarını Gizem Hanım'a gönderdim ben.
Gizem, sen de eşini arıyor musun ve boşanmak istiyor musun?
Esra Hanım, ben boşanmak istiyorum. Tabii ki de böyle bir şeyden sonra ben ne yapabilirim ki? Yani benim için bitti zaten.
Zübeyde Fidan ve Muhammed Karakız'ı arıyoruz sevgili seyirciler. İkisi de beraber kaçıyor. Akrabalar, arada bir yasak aşk var. Gören, tanıyan, bilenlerin ihbarları bizim için çok önemli. Çünkü siz bir an önce bu evliliği sonlandırmak istiyorsunuz.
Ya kesinlikle. Şimdi Esra Hanım şöyle bir şey. 16 Haziran'da saat 2'de Kahramanmaraş'tan Malatya'ya 2 tane, 3 tane bilet alınıyor. 36, 40 ve 41 otobüs bileti.
Hı hı.
Ve ben bunu tamamıyla öğreniyorum.
Eşini bulduğumda bir an önce boşanmak istiyor musun?
Kesinlikle. Ama haklarımı alaraktan.
Kesinlikle.